Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Yine kısa bir Aselsan değerlendirmesiyle karşınızdayız. Günlük periyotta Aselsan hissesine baktığımızda otuz yetmiş sekiz beş günlük ortalamasının üzerinde hareketlenmeye devam eden hisse senedinde e, hemen kısa periyotlarda durumunu incelemek için şöyle saatlik periyota geldiğimizde tüm E M A ortalamalarının üzerine atan bir hareket izliyoruz. Teknik açıdan da e, aşırı alım bölgesine gelinmiş. E, bu noktada saatlik periyotlarda geri çekilmelerle bir e, flama oluşumuna şahit olabiliriz. Bu noktada E M A yirmi bir saatlik periyotta otuz seksen altı seviyesinde olduğunu görüyoruz. E, teknik açıdan arkadaşlar baktığımızda bir düşen kırılımı e, gelmiş. E, bu noktadan sonra hisse fiyatlamasının teknik olarak daha üst bölümlere doğru gitme eğilimi gösterip göstermeyeceğini hep birlikte e, göreceğiz. E, şu bölümünü üst tarafa doğru taşıyabilirse, yani görmüş olduğu e, yeni yüksek tepe diyelim şuraya. Zaten şuradan da geliyor. Şurada bir çanak yapmış oldu ufaktan arkadaşlar. Şimdi hedefimiz ne yapacak? Bu çanak hattının üzerine atıp belki burada ufak bir kulp yapıp veya görüntüsel olarak baktığımızda bir e, tobo oluşturup e, bu bölgeyi kırıp kıramayacağı önemli hale gelecek ki o seviyenin de otuz kırk, e, otuz iki kırk altı seviyesinde olduğunu bize gösteriyor e, analiz. E, şu an için baktığımızda hisse fiyatlamasının geri çekilme alanında otuz seksen altı desteğini önemli olarak e, takip etmek gerektiğini ifade etmiş olalım. Yine e, hemen şöyle E M A ortalamalarını kapatıp diğer bizim e, aylık pivot değerlerine de şöyle baktığımızda ne durumdayız diye. E, otuz yirmi yedi aylık pivot değerinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirmişti dün zaten güçlü bir mumla. E, yine E M A elli seviyelerinden dönüş, momentum yine elli seviyelerinden yukarı doğru bir hareket yaptı. Bugün de güçlü bir açılış göstermesine rağmen bizim e, hull sistem desteklerinin üzerine atamamış gözüküyor. E, otuz iki on altı direncini yakından takip etmek gerektiğini tekrardan hatırlatalım. otuz ikili rakamların üzerinde hisse fiyatlaması güçlenmeye devam edecektir. Teknik açıdan geri çekilme alanlarında yine bahsetmiş olduğumuz e, günlük periyotta olsun veya saatlik periyotta olsun E M A ortalamalarını yakından takip etmenizi e, bu noktada tavsiye ederim. Özellikle dediğim gibi beş günlük ortalaması otuz yetmiş sekiz üzerinde kaldığı sürece e, sıkıntı olmayacaktır. E, bu bölgede dinlenme bölgesi ara bölge olarak kullanıp tekrar üst bölgedeki otuz altı seviyesine doğru gitme eğilimi gösterme içerisine girebilir. E, geri çekilme alanında negatif bir durumla karşılaşırsa, atıyorum endekse hızlı bir satış baskısı falan gelip de geri çekilme eğilimi gösterirse tekrar E M A yirmi bir seviyesi altında şu bölgede bir yirmi dokuz sıfır altı desteğimiz var, bizim bir önemli desteğimiz. O bölge e, gene can kurtarıcı bir bölge olarak karşımıza çıkacak. Hani teknik açıdan baktığımızda arkadaşlar hemen şu bölgeyi kapatalım. Şöyle ana resme baktığımızda şu kırmızı hattın, şunu da çizgi diğerine şöyle e, şey çizgi yapalım.
Evet, şöyle e, şu düz çizgi üzerinde bir onay çalışması yaptığını görüyoruz. Artık klasik olarak bu onayımızı da aldığımıza göre çanak hedefi olan otuz dokuzlu fiyata doğru gitme eğilimini göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii e, bu noktadan sonra e, klasik olarak yakın direnç bölgeleri oluşturmuş durumda. Bu direnç bölgelerinde işte otuz iki kırk altı, üst bölümde otuz altılı seviye, e, orayı da geçerse otuz dokuz seksen yani kırklı seviyelere doğru gitme ihtimali e, yükselen bir e, hareket izleyebiliriz. Ama bunların gerçekleşmesi için en önemli hususların başında ise arkadaşlar hacimler geliyor. Hacimler biraz yetersiz, e, gücünü daha kuvvetli şekilde ileriye ittirecek bir e, hacim e, gerekli düşünüyorum. Piyasanın desteğini vermesi halinde yukarı doğru güçlü hareketler izleyebiliriz. Saatlik periyotlarda dediğim gibi hareket alanları şu an için bir e, güzel bir ivme kazanmış. yirmi dokuz yirmi sekizlerden hisse fiyatı otuz iki altmış ikilere kadar iki gün içerisinde bir yol kat etti. E, şimdi klasik bir düzeltmeyle e, geri çekilme yapıp işte ufak bir filama oluşturup tekrar yukarı deneyecek mi denemeyecek mi? E, bunu gün içerisinde hep birlikte e, şahit olarak izliyor olacağız. Teknik açıdan umarım dediğim gibi yukarı yönlü e, potansiyelini ittirecek bir hareketle e, bizi e, ümitlendirmeye ve mutlu etmeye devam edecek bir hareket yapabilir diye ümit ediyoruz. Hemen kısaca Ereğli hissesine de bir bakmış olalım arkadaşlar hazır grafikteyken. Şimdi Ereğli hissesinde arkadaşlar biliyorsunuz bizim uzun zamandır takip ettiğimiz bir sarı yükselen kanal var. Bu kanal içerisinde hem yukarıya hem aşağıya ihlaller yaparak devam eden hisse e, hani kararsızlık bölgesi, hacimsizlikten diyelim, yani kararlı bir hacim de gelmediği için e, yukarı atıp tekrar aşağı, yukarı atıp tekrar aşağı dönüyor. E, teknik açıdan benim e, yeşil çizgi olarak belirttiğim şu bölge otuz nokta altmış seviyesi üzerinde e, güç kazanmaya devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu noktada R S I elli üzerine atmış ama momentum hala ellinin altında duruyor. E, bu da hacimsizliği belirliyor bize arkadaşlar. E, gerekli olan hacimler gelme, gelmezse e, tekrar bu sarı destek bölümüne e, geçme ihtimali olabilir. O yüzden hani günlük periyotta çok e, artık kararsızlığı bir kenara bırakıp e, bir net bir e, yol çizmeli kendine. Teknik açıdan baktığımızda tüm E M A ortalamalarının üzerinde otuz nokta yirmi dört beş günlük ortalamasının üzerinde günlük kapanış yapmaya devam ettiği sürece Ereğli hissesinde e, sıkıntı yok diyebiliriz. Ama e, önünde de direnç olarak şu bölgeyi aşıp e, üst otuz altılı seviyeyi artık e, test etmesi gerekiyor. Yani ilk etapta e, otuz dört seviyesi var. Daha sonrasında geri çekilme alanı eğer kullanmadan devam edebilirse otuz altı sıfır ikiye doğru bir e, deneme gelebilir. Bu deneme sonrasında da yukarıda işte bu ikili tepe hattı veya üçlü tepe diyebileceğimiz bölgeyi kırıp kıramayacağı e, sorgu olacak, soru olacak. Ama bu noktada baktığımızda hani hacimlerin e, düşük kaldığını görüyoruz. Yukarı doğru ivme kazandıracak şu şekildeki güçlü hacimlere ihtiyacı var. Hani normal ortalamanın iki katı civarındaki hacimler gelecek ki bu bölgeyi güçlü şekilde kırabilsin. Aksi halde her yukarı doğru çıkış bir satış fırsatı olarak değerlendirip e, bu bölgede e, mal kaçış bölgesi olarak kullanabilirler. Dikkat etmek lazım. Dediğim gibi e, formasyon gereği ben daha önceleri belirtmiştim. Bir beşinci dip yapma ihtimalini bekliyordum ama hani teknik açıdan bu şu an için gerçekleşmedi. Şu bölge dip noktası olarak gözüküyor. Hani şu trendin baktığımızda bir ihlal gelmişti. Şurada bir ikili dip yapmış gibi oldu. Bakalım hani bu bölgeyi tekrar aşağı mı çevirecek yoksa yukarı devam edecek mi? Bunu da piyasanın yönü belirleyecek. Baktığımızda endeks otuz hisselerinde ufak ufak kırmızı düzeltmeler, dünkü güçlü atakların düzeltmeleri yapılıyor gibi gözüküyor saatlik periyotlarda. E, oluşacak flamaları saatlik periyotlarda izleyerek siz de e, piyasa yönüne eşlik etmeye çalışabilirsiniz tabii ki. E, uzun vadeciler için zaten onlar için e, durum apayrı. Dediğim gibi e, otuz nokta altmış seviyesinin üzerinde hisse fiyatlaması gücünü korumaya devam edecektir. E, yön, yönsel olarak da hani günlük periyotta dediğim gibi kanal içerisinde aynı pozisyonunu koruyan bir e, hisse olarak söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, e, videoyu çok uzatmak istemiyorum. Herkese bol kazançlı günler diliyorum.